Yerel seçimin en çok tartışılan ismi Lütfü Savaş, yani Hatay. Hatay'da biraz gerginlik var çünkü Cumhur İttifakı'nın adayı kazandı. Ama Lütfü Savaş karara itiraz edeceğini söyledi. Bakalım en nihayetinde hangi parti Hatay'ı resmi sonuçlarla alabilecek?
Rakibimiz kazandığını iddia ediyor ama biz sandıkta aldığımız bu seçimi algılara heba edemeyiz.
Yerel seçim sürecinde sonucu en çok merak edilen yerlerin başında geliyordu Hatay. Aday belirleme sürecinden seçim kampanyasına kadar en tartışmalı illerden biriydi. Kesin olmayan sonuçlara göre Hatay'da belediye başkanı yüzde kırk dört virgül kırk yedi oy oranıyla AK Parti'nin adayı Mehmet Öntürk oldu. Yerel seçimin en çok konuşulan başkan adaylarından olan Lütfü Savaş ise yüzde kırk üç virgül doksan yedi oy aldı. Kıran kırana bir yarış vardı Hatay'da.
E, Öndeyiz ve seçimi kazanıyoruz. Hiç kimse bu konuda bir pusuya düşmesin.
altı Şubat depremlerinde en çok hasar alan illerin başında geliyordu Hatay. Mevcut belediye başkanının C H P'den yeniden aday olması tartışmaları da beraberinde getirdi. Depremin yıl dönümünde yapılan protestolar damga vurdu sürece. Gökhan Zan da Lütfü Savaş'ın adaylığına karşı çıkan isimler arasındaydı. TİP'ten belediye başkan adayı oldu, Savaş'a rakip çıktı. Ortaya çıkan ses kayıtları ve AK Parti ile pazarlık iddiaları sonucunda TİP Gökhan Zan'ın adaylığını çekti ama Zan yarıştan çekilmedi. yüzde iki oy aldı. Anadolu Ajansı verilerine göre AK Partili Mehmet Öntürk yüzde kırk dört virgül kırk yedi, C H P'li Lütfü Savaş ise yüzde kırk üç virgül doksan yedi oy aldı.
on beş ilçenin on beşini de adil bir şekilde yöneteceğiz. Ve buradan şunu yapacağız. Bu kadim şehrin kardeşliğini birleştireceğiz inşallah.
AK Partili Mehmet Öntürk'ün kazandıklarını açıklamasının ardından Lütfü Savaş da sonuçlara itiraz edeceklerini söyledi. Ellerindeki verilere göre sekiz bin oy önde olduklarını, bu işin peşini bırakmayacağını açıkladı.
Bu işin peşini bırakmayacağız. Sandıkta kazandığımızı e, e, adliyede veya adliyeye gelmeden önceki e, pozisyonda kaybetmek istemiyoruz. İtirazımızı yapacağız. Hiçbir bu konuda hakkımızı tabii ki alacağız. Bu sadece bizim hakkımız değil, Hatay halkının hakkı.
Bir açıklamada C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den geldi. Özel sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayı Hatay'da bir milli irade gaspı söz konusudur dedi.
Yerel seçim sonuçları birçok ilke imza atan sonuçlar olarak karşımızda duruyor. Bunun biri de Büyükçekmece'de C H P'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Hasan Akgün yedinci defa kazandı. Türkiye'de yedi dönem üst üste kazanan tek belediye başkanı. Hasan Akgün resmi olmayan sonuçlara göre oyların yüzde kırk sekiz nokta dördünü alarak yeniden seçildi. Büyükçekmeceliler Seçim Koordinasyon Merkezi'ne gelen Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün karşıladılar. Akgün merkezde bir konuşma yaptı. Konuşmada defalarca operasyona maruz kaldığını belirtti. Kendisini yedi kere seçen, yedi kere seçilen tek belediye başkanı olduğunu ekleyerek çalışmalarına devam edeceğini ifade etti.
Halkımızın
otuz bir Mart tarihi sonlandı. Bugün bir Nisan, yerel seçimi geride bıraktık. Birçok detay vardı, önemli mesajlar vardı. Bugün İYİ Parti'nin lideri Meral Akşener açıklama yaptı. Dediğim önemli bağlantılar yaptık aynı zamanda. Günü, gündemi ve yerel seçimin dinamiklerini anlamaya çalıştık.